Cenab-ı Allah inna enzelnahu fi leyletil kadr. Biz indirdik diyor. Bazı gençler bize soruyorlar. Hocam Allah çoğul mu ki biz dedi? Halbuki ben indirdim demesi gerekirdi. Hayır, Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah bazen biz, bazen de ben kelimesini kullanıyor. Ene rabbukum, çeşitli şeylerde inni ene rabbukum fa'budni. Ben senin Rabbinim, bana ibadet et derken ben kelimesini kullanan Allahu Teala nahnu nezzelna zikra ve inna lehu lehafizun. Kur'an'ı biz indirdik, onu biz muhafaza edeceğiz derken biz kelimesini, bu Kadir suresinde de biz kelimesini kullanıyor. Neden? Haşa çoğul olduğu için değil. Bu konunun otoritesi biziz. Yücelik ifade eder, otorite ifade eder. O anlamda biz demiştir. Efendim inna enzelnel Kur'ane fi leyletil kadri diyebilirdi Cenab-ı Allah. Biz Kur'an'ı Kadir Gecesi indirdik diyebilirdi. İnna enzelnahu. Biz onu indirdik diyor. İsmini açıkça söylemiyor. Onu deyince neyi indirdi Cenab-ı Allah diye sorsun insanlar. Bunun üzerine Kur'an indirildi diye cevap yerine otursun diye bu meçhul ya da zamirle ifade etmek işin teyididir. Kadir Gecesi'nde indirdik deyince gençlerimizin aklına soru geliyor. Hocam Kur'an-ı Kerim'in hepsi Kadir Gecesi'nde mi indirildi? Hayır. Nereden bildik? 23 sene 3 ay gibi uzun bir sürede tamamlandı. Evet. Bir de ayet var hocam. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Biz Kur'an'ı Ramazan ayında indirdik buyuruyordu Cenab-ı Allah. Efendim bunların hepsi de doğru. Levh-i Mahfuz'dan dünya semasına Berat gecesinde, dünya semasından yeryüzüne iniş Kadir Gecesi başladı. Kadir Gecesi de Ramazan'ın içinde olduğu için işte yine aynı mana doğru oldu ve tamamı da 23 sene 3 ayda inmiş oldu. Hepsi doğru fakat böyle anlamak gerekir diye arz ettim. Şehr Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an, o da açıkça gösteriyor ki Ramazan ayında başladı. Efendim tamam, Ramazan ayının içinde de Kadir Gecesi %100 hangi gece? Elbette Cenab-ı Allah onu hikmeten gizlemiş. Bütün senenin içinde gizli.
Ayrıca Ramazan ayının içinde gizli. Ayrıca son 10 günde, son 10 günün tek gecelerinde. Ama 26'yı 27'ye bağlayan gece, bu önümüzdeki gecenin Kadir Gecesi olması ihtimali %99, onda 9. Sadece %100 diyemiyoruz. Peki delilimiz ne? Leyletul Kadri ifadesi Kadir Suresinde 3 kere tekrarlanıyor değerli seyirciler. Leyletul Kadri cümlesi 9 harften oluşuyor. 3 kere tekrarlanınca demek ki 27 diye efendim belirleniyor. Efendim, bazı gençlerin bana sorusu geliyor. Hocam bu Kadir Gecesi 1000 aydan hayırlı değil mi? Evet, bir de Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerime var. Öyleyse bu geceyi ihya edelim. Ondan sonra 1000 ay ibadet etmemize gerek yok. 84 sene ibadet etmemize gerek yok. Hayır kardeşim, bu o demek değil. Bir nesnenin diğer benzerlerinden daha kıymetli olması, onların hepsinin yerine geçmesi manasına gelmez. Misalimi anlayacaksınız. Çok ucuz ve modeli düşük bir otomobil düşünelim. Kaç kişi taşır? 5 kişi. Fiyatı ne kadar? 100 bin lira. Çok lüks ve çok yeni sıfır bir otomobil düşünelim. Markalı bir otomobil düşünelim. Donanımlı, güvenlikli, birçok şey otomatiğe bağlı. Diğeri 100 bin iken bu otomobil 1 milyon ediyor olabilir. Yani 10 katı fazla. Peki ucuz olan otomobil 5 kişiyi taşırken pahalı olan otomobil onun 10 katı daha pahalı diye 10 katı insanı taşır mı? Yani 50 kişiyi taşır mı? Hayır. O da 5'i taşır, o da 5'i taşır. Ama birinin değeri odur, diğerinin değeri budur. Bu gece 1000 aydan hayırlıdır. Ama 1000 ayın namazının yerini tutar manasına gelmez. 1000 ayda artık ibadet etmenize gerek yok manasına gelmez. O zaman nefsin oyununa gelmiş oluruz. Tıpkı ne gibi? Camide cemaatle kılınan namaz, evde kılınan namazdan 27 kat daha fazla sevaplı. Hadis-i şerif açık. Öyleyse bir vakit gidelim camide kılalım, 27 vakit kılmayalım. Bu yanlış bir anlayıştır ve bu yola girmek doğru değildir. Efendim, şiirimize geçeceğiz. Bu geceler ibadet için çok önemli zaman bölümleridir. Dikkat ederseniz bütün kandiller gece geliyor, gündüz denilmiyor. Gündüz çalışma, maişet temin etme, dünyalığımızı elde etme için çok verimli bir zaman bölümü. Geceler ise ibadetler için çok önemli bir zaman bölümüdür. Verim açısından geceler ibadette gündüzden daha verimlidir.
Bu geceyi 1000 aydan hayırlı eden neydi? Kur'an'ın onda inmiş olması. Ramazan'ı 11 aydan hayırlı yapan neydi? Kur'an-ı Kerim'in onda inmiş olması. Öyleyse biz de Kur'an-ı Kerim'e karşı vazifelerimizi bir gözden geçirmemiz lazım. Yüzüne okuyamıyorsak derhal okumaya başlamamız lazım. Okuyorsak ezberlemeye çalışmamız lazım. Biz okuyorsak başkasına da okutmaya gayret etmemiz lazım. Kur'an'a olan hizmeti artırmalı ve Kur'an ayetleriyle sahih olan sünnet-i seniyyeyi bugünün fizik, kimya, astronomi, tıp ilmiyle birleştirerek günümüz insanlarına sunmaya gayret etmeliyiz. Efendim bu gece böyle bir lütufla gönderilmesinin hikmetlerinden birisi nedir? Kulluk uzun bir maratona benzer. Diyelim ki bu maraton Kars'tan başlasın, Edirne'de bitecek olsun. Bizim ömrümüz, insanların ortalama ömrü 80 küsür sene kabul edelim. Bazı insanlar bülûğ çağına erer ermez vazifesine başlıyor, ibadetlere başlıyor, kulluğa başlıyor. Bazısı 3 sene sonra başlıyor, bazısı 5 sene sonra başlıyor. Ne yapıyor? Kendi yaşıtları maratonda mesafe almış, kendi geride kalmış. Hatta o kadarı var ki 35-40 sene sonra başlayanlar var. Cenab-ı Allah onlara bir fırsat veriyor. Diyor ki, maratona vaktinde başlamadınız. Arkadaşlarınızla beraber koşmadınız. Ama ben size bir helikopter gönderiyorum. Eğer bu helikoptere binerseniz 80 sene önce kalkan giden arkadaşınızın yanına sizi yetiştireceğim. İşte Allahu Teala bahane Allah'ı diye niye söylüyoruz? Bu gibi geceleri, Cuma gecesini, bayram gecesini, Arafat'ı, bayramı Cenab-ı Allah insanları affetmek için birer bahane olarak kullanıyor. Allahu Teala bahane olarak kullanıyorsa kulun bu bahaneye yapışması gerekmez mi? Elbette gerekir. İşte bu anlamda bu geceleri çok iyi değerlendirmemiz lazım. Gayret bizden, lütuf Allah'tandır. Ama öyle yattığımız yerden olmaz. Dedik ki geceler ibadetler için çok önemli zaman bölümleri. Ey dide, nedir uyku? Gel uyan gecelerde. Biz de diyelim ki gel uyan şu kadirde. O kadar yatma. Kevkeplerin et seyrini seyran gecelerde. Dışarı çık da şu yıldızların hareketini bir seyret.
Niye seyredeyim? Aa, ne kadar da yıldız var, ne kadar çok yıldız oluşmuş. Bunun için değil. Bak, heyeti alemde bu hikmetleri seyret. Bul saniini, ol ana hayran gecelerde. Ben sana çık da yıldızlara bak diye niye söylüyorum? Onları yaratanı bul. Ona hayran ol. Bir başka sohbetimizde arz edeceğim. İki yıldızın arası 42 trilyon kilometre değerli seyirciler. İnşallah bir sohbetimizin konusu olacak. Ne kadar yıldız var, ne kadar mesafe eder, kaç tane galaksi var. Allahu Ekber deyince mesele kökten hallolur. Çün gündüz olursun nice ayar ile gafil, koy gafleti dildardan uyan gecelerde. Gündüz işe güce dalıyorsun diyor. Çoluk çocuk seni meşgul ediyor. Bu gafleti bırak da gece uykusunu terk et, seni yaratan Allah ile beraber olmaya gayret et. Ve bize bir mesaj veriyor. Aşıklar uyumaz gece. Sen hem uyuma kim? Gönlün yüzüne, görüne canan gecelerde. Aşık olan uyumaz. Sen de uyuma ki Allah'ın tecelliyatını, isimlerinin, sıfatlarının tecellilerini göresin. Gafletle uyumak ne reva abdi hakire, şefkatle nida eyle, eyler Rahman gecelerde. Hem aciziz, hem günahkarız, hem de yatıyoruz. Olmaz böyle şey diyor. Yahu başka gecelerde yattığımızı düşünsek ki her gece Müslümanın uyanık olması lazım da, şu Kadir gecesini olsun sabahlara kadar uyanık geçirmezsek, bu Kadir gecesini olsun Rabbimizi anarak geçirmezsek, biz bu gecelerden nasıl bir fayda elde edeceğimize inanabiliriz? Bu gecelerin ihya ettiğimizi nasıl söyleyebiliriz? Cümle geceyi uyuma, kayyumu seversen. Kayyum kim? Allah. Bütün gece yatıp kalma Allah'ı seversen. Ta hay olasın hay ile can gecelerde. Diri olan Allah ile sen de diri olasın. Geceleri diri getirirsin, diri, diri geçirirsen, uyanık geçirirsen sen de Rabbin esmasıyla dirilirsin, sıfatlarıyla dirilirsin. Şu beyt dikkat etmeyi çok değecek bir beyittir. Dil beyti hudadır. Pak eyle anı sivadan, kasrına nüzul eyler sultan gecelerde. Müminin gönlü, kalbi Allah'ın sarayıdır.
Dil beyti hudadır. Pak eyle anı sivadan. Onu diğer başkalarından, Allah'ın sevgisinin dışındaki sevgilerden temizle ki sarayın sahibi gelip sarayına otursun. Malumunuz bir evde kiracı varsa ev sahibi gidip oraya oturmaz. Önce kiracının tahliyesi gerekir ki evin sahibi gelip otursun. Zamandan ve mekandan münezzeh olan Cenab-ı Allah, hiçbir mekana sığmayan Cenab-ı Allah, ben mümin kulumun kalbindeyim, ben mümin kulumun kalbine sığarım demiş. Hangi kulunun? Mümin. Her mümin mi? Hayır. Kalbini Allah sevgisinden, başka sevgilerden temizleyen, tahliye eden kulların kalbine sığacağını söylüyor. Sen de böyle yap diyor. Dil beyti hudadır, pak eyle anı sivadan, kasrına nuzul eyler sultan gecelerde. Bu nasıl başarılacak? Az ye, az uyu, hayretle var, fani ol andan, bul canı beka, ol ana mihman gecelerde. Kardeşim az ye, az uyu, gördüğün her şeye dikkatle takip et. İşte Ramazan'da bu işin egzersizini daha çok yapıyoruz. O zaman Allah'ın misafiri olursun. Rabbin sende tecelli ettiği gibi sen onun misafiri olursun. Hani bir hadisi kutsiyi hatırlayacaksınız. Kulum bana farz ibadetlerle yaklaşır. Sonra nafileleri de ilave edince o kadar yaklaşır, o kadar yaklaşır ki o bana yürüyerek gelse ben ona koşarak varırım. O bana bir karış gelse ben ona bir zira olarak varırım. O hale gelir ki ben kulumun gören gözü, tutan eli, işiten kulağı olurum. Ne demek haşa Allah insan şekline mi bürünür? Hayır. O kulun gözü benim istemediğim şeye bakmaz. O kulun kulağı benim istemediğim şeyi işitmez. Eli yanlışı tutmaz, ayağı yanlışa gitmez demektir. Allah için ol, halka mukarin. İnsanlara yakın ol Allah için. Fakirin fukaranın yanında ol, yetimin yanında ol. Gece gündüz ama devamlı. Ey Hakkı, nihan, aşk oduna yan gecelerde. İbrahim Hakkı Erzurumi Hazretleri o astronomiyle ilgili ilk kitapları yazan büyük zat diyor ki, yatma, uyuma, bu sana yakışmıyor. Uyanık ol ki Allah'ın misafiri olasın, sonra Cenab-ı Allah da senin elinden tutar.
İşte Kadir, biraz sonra bayram, ibadetlerin bitiş zamanı değil, kemale eriş zamanı olacak. Yeni bir Ramazan'ı beklemeye gireceğiz. Bu Ramazan'ın bizden memnun olarak ayrılması için Cenab-ı Allah'a niyaz edecek, dua edeceğiz. Allahu Teala tuttuğumuz oruçlarımızı, kıldığımız namazlarımızı, okuduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, iştirak ettiğimiz mukabeleleri kabul eylesin.